Gel lan, ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Düğmelerimi açıyorsun. Ne olmaz? E yok ki yemek sana vereyim. Yemek yok ki. Seni alıştırmışlar ama yok ki sana yemek vereyim. Ulan düğmelerimi çekiyor. Kapıyı açacak. Ulan kapıyı, oğlum kapıyı niye kapattın? <laughs> Ulan bu arabayı yiyecek. Vallahi arabayı yiyor. Arabayı yiyecek bu namussuz herif. Nedir? Hayırdır? Ya şuna bak lan. Ee? Oğlum aşağıda bir şey yok oğlum. Bu beni gagalayacak. <laughs> Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Bir şey yok ki. Ne arıyorsun? Ulan bu, ulan bu arabayı yiyecek. He, lambaları yakacak. He, lamba yak, yak. Aferin, aferin. Ulan bu alışmış bir şeyler yemeye. Ya ne arıyor bu? Bunu alıştırmışlar ya. Bu iş kaçmıyor ki insandan. Vallahi.